Korkarım sana sarılmaya, düşerken ömrüne tutunmaya. Gözlerim düşüyor düşünce ay. Şimdi kaskatı solumda yat. Görmüyor gözüm sanki büsbütün sarmış etrafımı. Tüm bu düş benim düştü gözlerim yolla kervanımı. Yok mu son sözün derde küsmüşüm tutku evhamımı. Güldü güldüren ölüme sürdüren yakıyorum tılsımını. Başka birini sevemiyorum seçenek değilsin binayemde. Kalbim kafesine sıkışıyor vazgeçemiyorum ben yine sayende. Gözlerim doluyor silemiyorum dualarıma seni iletiyorum. Mutluluğunu bile dilemiyorum mutsuzluğunu benimsiyorum.
Kırmızı şarabım tatsız, ağlar ruhum sensiz. Kendini bilmez hadsiz, alıştığım tek ten sensin. Gökyüzü gibisin eşsiz, sahil rüzgarı essin. Deniz gözlerin mevsimsiz yağan yağmurları titresin. Kırmızı şarabım tatsız, ağlar ruhum sensiz. Kendini bilmez hadsiz, alıştığım tek ten sensin. Gökyüzü gibisin eşsiz, sahil rüzgarı essin. Deniz gözlerin mevsimsiz yağan yağmurları titresin.
Bulut olan gözlere sakladım, yağsa da gitmez bir damlası. Toprak kıskanır sakıncası. Hoş geliyordun ama hoşça kadın. Ruhumda şarabım kasvet kalsın, sıkı seviyorum tadını. Kadehim sızlıyor sonbaharım ya da sensiz bir kış kadarım. Adımlarım geri geri gidiyor, ilerisi ıssız çöl kenarı. Çölü suyu bana seni kavuşturan muhakkak ki aşk kadınım. Kasım'da içip de adına sızdım. Baharda gözlerin kışıma kızgın. Dolan kadeh bugün şaraba kırgın. Korkuyorum yok gibi zırhım. Seni sana anlatmak sultanım çok, çok zordu İmtihanım.
Kırmızı şarabım tatsız, ağlar ruhum sensiz. Kendini bilmez hadsiz, alıştığım tek sen sensin.
Kırmızı şarabım tatsız, ağlar ruhum sensiz. Kendini bilmez hadsiz, alıştığım tek ten sensin. Gökyüzü gibisin eşsiz, sahil rüzgarı essin. Deniz gözlerin mevsimsiz yan, yağmurları titresin. Kırmızı şarabım tatsız, ağlar ruhum sensiz. Kendini bilmez hadsiz, alıştığım tek ten sensin. Gökyüzü gibisin eşsiz, sahil rüzgarı essin. Deniz gözlerin mevsimsiz yan, yağmurları titresin.
T T T T.